Selamun aleyküm arkadaşlar. Oruç oruç selamun aleyküm girişi. Kimler oruç yorumlara yazın. Ben orucum. Hepsini tuttum. Aleyh. Nedense böyle bir giriş yaptım. Evet. Geçen video Coastal Village'de CD bilmiş bir tane abi. Benim Coastal Village CD girmeme nedeni hiç ben 50 tane seed girdim. Yani seed girdim derken rastgele girdim. Hiçbiri düzgün değildi. Evet, güzel bir başlangıç. Yemek toplayıp madene ineceğim. Ne buldum keseceğim yani. Şimdi normal Minecraft başlangıcı. Olundu. İkinci dakikaya kadar bence en az 6 odun toplanmalı. 20 saniye kaldı. Challenge. 5 tane çıkıyormuş buradan çok. 10 saniye. Oldum. Oy, aldım. Bir dakika 50. Neyse. Bu işsiz challenge'ımızdan sonra devam edelim. Evde kimse yok bugün cumartesi. Ablam var da. Ablam daha kalkmadı. Orucuz ya. Oruç olunca yapmak istediğim pek bir şey olmuyor. Direkt yatıyorum. Ben de o yüzden şimdi yat. Şaka yatmayacağım. Ben nedense o kadar çok yatmıyorum. Sıkıcı. Arkadaşlar bir de 400 abone için thank you. 400 abone olduk.
Evet. Var. Tamam. Evet arkadaşlar, şimdi yemeklerimi pişireceğim. Onun için de odun. Seni değil. Seni pişireceğim. Evet. O sırada ben de şuradaki koyunu yiyeyim. Gel lan öyleyse.
Yemeğin pişmesini bekleyeceğim. O sırada ben de şunları pişireyim zaten. Yemek toplamaya devam edelim. Şarjım 20. Benim hızlı şarjım. <laughs> Evet, tabletimi. Dur. Oo, 360 vuramadım. Şu an heves ettim. Hoppa. Gene vuramadım. Bir gitme ya, bir bekle oldum. Aman kimin umurundadır lan. Bir git ya. Öldüremedim zaten. Gel. Ana adil PvP. Şimdi de demirler. Ya ben bu.
Bu maden mi? Madense ben dalıyorum direkt. Kömür işimize yarar. Gene. İlk bölümde baş yerini seçersin. İkinci bölümde tamamlarsın işte. Yatak stoklansaydı çok güzel olurdu. Akşam olduğu gibi koyar uyurum. Ve 500 aboneden sonra 100 gün gelecek. Galiba. Benden söylemesi. 100 gün challenge'ları çok hoşuma gidiyor. Zaten en fazla, en kötü seneye oluruz. Ve ben de bir günde çekmem zaten. Envanter kapladı. İşte bak bana lazım olan şey de bu. Yerleş buraya. Şu üst kısma yerleşeceğim. Bir sonraki bölümde de evimizi yaparız. Ya da şu kısma yerleşelim. Bak yeşil. Daha yeşil daha güzel bak. Değil mi? Bence burası. Kim hayır diyebilir ki böyle güzel bir yerde. Şuradaki madene birazcık dolaşalım. Çok derinde inmemem lazım. Çünkü ölürsem gidiyor. Aa, çıktım. Fıçı mı yapsam ki?
Koy pişmemiş etlerini al. İşe yaramayacak her şeyi burada bıraktı. Şimdi taş baltanın yanında benim madendeyken kılıca da ihtiyacım var. Ne olur ne olmaz, ben buraya spawn point'imi aldım. Rastgele hasar alarak madenimize giriş yapacağız. Demiri bulmak direktman bizim için iş iyi oldu. Şimdi dışarıdaki kömürleri alıp madene giriş yapacağım. Hafif maden yani. Aşırı kaybolmak da istemiyorum. Cidden mi? En azından demir var artık. Yanda büyük ihtimal madenin başlangıcı. Şu an ben madende miyim cidden? Demir set için yeterince demir bulmam lazım, yoksa ölürüm. Sonuç olarak madenin ortasında kalkanım kırılsa ben ne yapacağım? What the?
Madenden çıkayım. Bitirişi madendeyken yapmak istemiyorum çünkü. Dur şunu alayım. Ne olur ne olur. Sonuçta fazla taş göz çıkarmaz yani. Böyle çok aşağı inerken büyük ihtimalle ben merdiven kullanacağım. Ölmek de pek istemiyorum, eşyalarım burada kalır. Bir şey diyeyim mi? Hayatım boyunca gördüğüm en boş madendi. Hiçbir şey çıkmayan madenler de oldu da onlar maden değil zaten. Aslında ev için kum da lazım olacak. Aa, köy. Yatağım nerede? Yemekleri alıp gideceğim zaten. Buradakiler gerçekten gereksiz. Ne? Köy. Ama zaten ben köyde çok durmayı da sevmiyorum, o da var. Hayatta kalma mücadele. <laughs> Neyse. Demirci vardır inşallah. Bu sefer seed girmedim. Bir tane adam yazmış dedim mi? Ben de hatırlamıyorum da. Bildi evet. Coastal Village seed girmiştim. Seed bulamadım. Şimdi ben kesin burada ölürüm. Ben de spawn almayı unuturum. Gider. Gel lan. Keseceğim seni. Ya altıma ne koydum koydum. En mantıklısı. Aslında bu adam ittirse kumumu. Ne? Aa, gül. Cidden mi? Verir mi? Aha, Minecraft'ın bir tane şeyinde vardı. Gülleri öldürmeyeceğim, yazıktır. Tamam, gül vermesi bitti. Şimdi ben buna vurup kaçmam lazım.
Aşırı korkutucu biliyor musun? Adama bak, demir golemi ittiriyor. Adam ölümüne koşuyor zaten. Aga be, biraz önce gül uzatmıştık hocam. Evet. <laughs> Et değil. Neyse. Burası yatakhane değil mi? Evet. O zaman diğer kütüphane. Burası da yatakhane. <laughs> Tahmin etmiştim. O zaman buranın kütüphanesi mi yok lan? Kitap okumayacağız ya, ne okuyacağız? Birazcık akıl yürütün. Tarlacı zaten gelir bunları eker. Kimin Allah'ına kaç. Adam da alıyor ya. Ver lan. Ne alıyor? Ne bakıyorsun? Çaldığım için kızmadın değil mi? Şöyle. Pancar pancar. Akşam uyumayıp sizi öldürebilirim biliyor musun? Adama bak. Sen de mi Türk? Ama aynı odadayız. <laughs> Maalesef. Dışarıda uyumak daha mantıklı. Sende ne var? Almışım. Kitap alınır falan. 6 tane demirim var, tamam. Kazma ve kılıç bence. Aslında sadece kazma yapacağım. Mantıklı olan. Kesin burada bir tane pantolon var. Bak bildim. Gitmeden şu zümrütlerle de bir şey yapayım. Adam ne arıyorsun sen? Galiba en mantıklı seçim Kızıltaş tozu.
Pantolon aldım. Giyeyim. Sünger Pop kare pantolon. Pantolon. Evet. Kanalıma abone olup videoyu beğenin. Yani lütfen <laughs> please subscribe and press the like button. İngilizcesini söyledim. Abone olun ve like butonuna tıklayın. Seni öldürmeyeyim. Gel lan buraya. Bam. Oo, yapmaya çalışmıştım yalnız bunu. Neyse. Bay bay.